Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yine sizlerle beraber mükemmel ötesi bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar, artık hani şimdi değil de motovlog kanalı olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve şurada aldığımız güzel eldivenimiz var. Şurada bilgiler söktüm de yine de gözükmesin bilgilerimiz. Arkadaşlar, dediğim gibi size büyük bir sürprizim vardı. Şu anlık ilk yavaş yavaş parça topluyorum arkadaşlar. Motor vlogu olmak için, motor almak için. Şimdi eldiven aldım, motorcu eldiveni. Şimdi sonra da şu an gümrükte kaskım geliyor. Kaskı da açılışını yapacağız, merak etmeyin arkadaşlar. Yavaş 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 parça toplayacağız. Montudur, botudur, pantolonudur, motorcu pantolonu falan filan derken motor alacağız. Motovlogger olacağız arkadaşlar bu saatten sonra, beni sinir etmeyin ha. Neyse, laf çok zaman hadi kutumuzu yani poşetimizi şöyle direkt bakayım dedim. Daha yeni geldim bak, işten geldim, üstümü falan değiştirdim, hemen açıyoruz. Trendyol'dan aldım bunu. Trendyol'dan aldım bunu arkadaşlar. L beden, large beden ve Allah'ım. Şöyle bir paketleme var. Herkesin bildiği gibi zaten paket atıyorum şunu. Şöyle bir şey. Dehşet, çok güzel. Şunu da şöyle açalım. İnşallah olur ya. Hiç boyuna falan bakmadım. Oğlum bu çok küçük gözüküyor. Çok küçük gözüküyor. Bilmiyorum. Benim elime bak, şunun olur bilmiyorum. Şöyle içini göstereyim arkadaşlar. Şöyle tırtıklı. Şurada bir koruması var. İçi tırtıklı. Şurada elimizin içi terlemesin diye şurada rüzgar giriyor şuralarda. Burada koruma. Şurada da güzel bir koruma var. Çok güzel. Şöyle bir giyelim ya. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok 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 çok. Şöyle bileğe uygun bir şekilde ayarlanmış bir şekilde ama olmayacak diye çok korkuyorum. Oo. Tam oldu arkadaşlar. Yemin ederim tam oldu. Böyle var ya, ucuna kadar oldu. Ve oğlum çok güzel. İçi falan da çok yani rahatsız etmez ya. İçi de şu an çok kalın değil arkadaşlar. Nasıl desem, hiç kalın değil hatta. İp incecik bir şey gözüküyor ama korur ya. Çok güzel. Şöyle düşünsene. Şöyle ayna kırarsın şununla.
Yol ve sol şeritten gidiyorum motorumla. Birden biri sağa kırdı. Ne yapıyorsun oğlum? Şak. Aynaya koydum bir tane, tamam. Ve onun içinde bir şey var. Bana içime batıyor diken. Ne adam var içinde bunun? Dur bir dakika, şu batıyor. İçinde ne varsa artık. İçini de göstereyim arkadaşlar size. Bakın şöyle ip incecik bir şey ya. İnce güzel bir şey aslında. Ben beğendim. Yani olmayacak diye çok korktum ama oldu. Oldu yani. Şöyle yaparsın. Şöyle. Bunu tam kendine göre. Şöyle yaptın mı? İçinden şöyle bir şey de çıktı. He, bakın boy ölçüm tablosu var arkadaşlar. Ben de zaten şuradaki cetvelle ölçüp aldım, yemin ederim. Nerede yazıyor bakın, large Large X large bizim 9 17. Arkadaşlar dediğim gibi çok güzel, içi ferah eldiven. Şuradan şuralardan hava giriyor elinizin içi terlemesin diye. Şurada bir korumalığı var şöyle. Şöyle göstereyim. İçinde şöyle tırtıklı olduğunu bakın, şöyle tırtıklı. Şurada bir koruması var. Şurada da böyle bir yazı var. Ben beğendim. Açıkçası bunu alanlar alabilir. Ben ne kadar almıştım? 280 lira civarıydı. Öyle bir şey değil. 280 mi lira? 287 gibi bir şey aldım. Bir haftadan kısa 3-4 gün, 3-4 güne geldi. Çok hızlı da geldi. Kaskım da gümrükte arkadaşlar. O da geldi. Yani onaylandı. Gümrükte kalmadı. Onaylandı. Çok güzel. O da yola çıkacak, gelecek. Onun da videosu geliyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. 5 dakika olmuş. Kısacık güzel bir eldiven açılış yaptık. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki çanı açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eldivenleri de şöyle göstereyim. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.